Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı HaydarBaş hayatını kaybetti. HaydarBaş bir süre önce koronavirüsü nedeniyle tedavi altına alınmıştı. Vefat haberi sonrası sevenleri başta olmak üzere siyaset gündemini takip edenleri HaydarBaş kimdir sorusunun cevabını araştırmaya başladı. Peki HaydarBaş kimdir? HaydarBaş kaç yaşında ve nereliydi? İşte merak edilen detaylar. Profesör Doktor HaydarBaş 1947 yılında Trabzon'da doğmuştur. İlk, orta ve lise tahsilini Trabzon'da tamamlamasının ardından 1970 senesinde Kayseri'deki Erciyes Üniversitesi'ne bağlı Yüksek İslam Enstitüsü'nden mezun olmuştur. Lisansüstü eğitimini ve doktorasını Veda Hutbesinde insan hakları konusundaki teziyle Bakü Devlet Üniversitesi'nden tamamlamış ve üniversitedeki göreve başlamıştır. Doktora sonrası akademik çalışmalarına devam ederek profesörlük unvanını da aynı üniversiteden almıştır. 13 yıl Bakü Devlet Üniversitesi'nde öğretim görevinde bulunmuştur. HaydarBaş 5 yıl devlet liselerinde, 2 yıl ticaret liselerinde ve İmam Hatip liselerinde olmak üzere 7 öğretim yılı öğretmenlik yaptı. Akademik kariyerini eğitim sahasında yapmasına rağmen aynı zamanda bir araştırmacı, yazar, iş adamı, sanayici ve tüccardır. Profesör Doktor HaydarBaş Fransızca, Arapça, Farsça ve Azerice bilmektedir. Haydarbaş'ın görüşleri ve tezleri dünyada ve Türkiye'de çeşitli üniversitelerde lisansüstü tezleri ve akademik araştırmalara konu edilmiştir. Profesör Doktor HaydarBaş yurt dışındaki araştırma ve düşünce kuruluşlarında 30'un üzerinde ödüle layık görülmüştür. Yaklaşık bir hafta önce rahatsızlanarak Akçaabat ilçesindeki özel bir hastaneye kaldırılan Büyük Türkiye Partisi Genel Başkanı HaydarBaş, koronavirüs testi pozitif çıkınca dün Kanuni Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Yoğun bakım servisinde tedavi altına alınan 73 yaşındaki siyasetçi Haydarbaş'ın dün akşam durumu iyiye gittiğini açıklanırken bu sabah saatlerinde vefat etti haberi geldi. Baş'ın cenazesi Trabzon Büyükşehir Belediyesi cenaze ekipleri tarafından alınarak aile kabristanlığına defnedilmek üzere Akçaabat ilçesine götürüldü. Cenazesi bugün ilçenin Sarıtaş mahallesinde öğle namazı sonrası kılınacak. Cenaze namazının ardından aynı yerde bulunan aile kabristanlığına defnedilecektir. Allah rahmet eylesin.